Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda da biz ne yapıyoruz? Gri T Y T'nin soru çözümünü yapıyoruz. Hemen böyle göstermek istiyorum size. Şimdi şunu unutmuyorsunuz. Cevap anahtarımız B. Lütfen bunu unutmayın. Bir de sıfır denemesi. Gri T Y T'nin sıfır denemesini yapıyoruz. Hani onu bir vermiş olayım. Şimdi aşağıda verilen canlı gruplarından hangisinde tür çeşitliliği sayısı diğerlerinden daha fazladır demiş. E şimdi arkadaşlar yani okaryot nedir? Çekirdeği ve zarlı organelleri olan hücre grubudur. E doğal olarak omurgalılardan da, memelilerden de, eklem bacaklılardan da fazla olacak. Çünkü bütün hepsini içine alıyor. Bakterilerden tabii ki fazla olacak arkadaşlar. Şöyle düşünün, sadece bakteriler mi yoksa bütün okaryotlar mı? Tabii ki bütün okaryotlar. O yüzden cevabınızı Adana olarak alıyorsunuz. Ve on altıncı soruya geliyoruz. Oh, kocaman bir soru gibi gözükse de eminim kolaydır. Embriyonik kök hücre blastosit evresindeki erken insan embriyosu. Okey, blastositi ben size anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Embriyonik dönemi. Yumurta ile zigot birleşiyordu. Pardon, yumurta ile sperm birleşiyor. Zigot oluşuyor. Oluşan zigot segmentasyon geçiriyor, yani mitotik bölünmeler geçiriyordu. Ve daha sonra mitotik bölünmelerden sonra arkadaşlar blastomerli yapıya dönüşüyordu. İşte burada blastosit oluşuyordu. Devam ediyorum. Blastositleri biz kültüre almışız. Öyle değil mi? Daha sonra çoğaltmışız onları. Ve çoğalttığımızda bu blastositler embriyonik kök hücre olduğu için karaciğer, sinir, kalp kası hücrelerine dönüşmüş. Diyor ki embriyonik kök hücre önce belli bir ortamda çoğaltıldıktan sonra numaralarla gösterilen üç farklı kültür ortamında yetiştirilmiş ve üç farklı hücre elde edilmiş. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir diyor. Hemen bakıyorum. Embriyonik kök hücreler farklı hücrelere dönüştürebilme potansiyeline sahiptir. Doğrudur. Gördünüz işte karaciğere dönüşmüş, sinire dönüşmüş. Hücrelerin farklılaşmasında ortam koşulları etkilidir demiş arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle ki burada kalemimi bir bulursam, bakın bu petri kabını almışsınız, karaciğer olmuş. Diğerini almışsınız, sinir olmuş. Demek ki bu da doğru. Oluşan üç tip hücrenin genetik yapısı aynıdır. Arkadaşlar blastositten dönüşüyor. Blastositten dönüştüğü için genetik yapısı da aynı olacak. Cevabımız Edirne olacak. Ve diğer soruya geçiyorum. Kaçıncı soru benim için? on altı on yedinci soru.
Demiş ki aşağıdakilerin hangisi komünitede yaşayan bireylerin ortak özelliğidir? Aynı kromozom sayısına sahip olma. Şimdi arkadaşlar yani aynı komünitede yaşayan, yani aynı ortamda yaşayan canlılar aynı kromozom sayısına sahip olacak diye bir şey yok. Mesela ben giderim ormanda kendime ev yaparım. Orada sincaplarla yaşarım. <laughs> Ama aynı kromozom sayısına sahip değilim. Ya da oradaki kedi, oradaki köpek, oradaki kuş bir komünitedeki sahip değil arkadaşlar. Aynı kromozom sayısına bu gider. Atmosferik oksijen tüketme. Arkadaşlar şimdi aynı komünitede yaşayabilir ama oksijen tüketiyor diye bir şey yok. Oksijensiz solunum yapan bir bakteri de olabilir orada. Işık enerjisini kullanarak besin üretme. Hayır, bunu orada bitki de vardır, mantar da vardır. Bitki ne yapar? Işık enerjisini kullanarak besin üretir. E, mantar bunu yapmaz. İnorganik madde tüketme. Geçiyorum bunu. Eşeyli üreme. Yok, eşeysiz de üreyebilirler. Ama inorganik madde tüketme. Evet, bu yeryüzündeki bütün canlıların, bütün ama bütün canlıların inorganik madde tüketme ortak özelliğidir. Çünkü üreticiler de, bakın üreticiler de inorganik maddeleri alır. Bir bitki düşünebilirsiniz. Havadan karbondioksiti alacaktır, topraktan su ve mineralleri alacaktır. Gördüğünüz gibi inorganik maddeleri ürettiler arkadaşlar. Geldik on sekize. Sığır karaciğerinden elde edilen ve bir molekül demir içeren katalaz enzimi sıfır derecede bir dakikada beş milyon hidrojen peroksit moleküllerini, molekülünü hidrojen ve oksijene parçalamış. Aynı reaksiyon sadece demir katalizörlüğünde gerçekleştirseydi seneler sürerdi diyor. Buna göre enzimler hangilerine ulaşılabilir diyor bizim on sekizinci sorumuz. Şimdi enzimler tepkimeleri başlatmazlar. Bu doğru bir ifade olacak. Reaksiyonların gerçekleşme süresini kısaltırlar. Bu doğru bir ifade olacak. Aktivasyon enerjisi ile ilgili burada bir bilgi verilmemiş. Normalde evet aktivasyon enerjisini düşürürler ama burada bir bilgi verilmediği için Denizli diyorum ve diğer sorulara bakıyorum. Hemen diğer soruyu açtım. Aşağıdaki üreme çeşitlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır demiş arkadaşlar. Şimdi burada üreme çeşitlerini ne yapalım? Belirleyelim. Bira mayasının vücudun bir yerinden çıkıntı çıkararak yeni bir canlı oluşturması. Arkadaşlar bu tomurcuklanmayla üremedir ve tomurcuklanmayla üreme eşeysiz üreme çeşididir. Planaryanın kesilen parçasının yeniden bir canlı oluşması, yeni canlı. Bu rejenerasyonla üremedir. Yani mitoz bir bölünmedir. Çilek bitkisinin sürünücü gövdeyle yeni bitki oluşturması. Bu da arkadaşlar yine gördüğünüz gibi nedir arkadaşlar? Bir mitoz bölünme.
Eşeysiz üreme. Bakterinin ikiye bölünmesi demiş. Bunu geçiyorum. Vişne ağacının, ha, sonuçta bakterinin ikiye bölünmesi de e, ikiye bölünme ama bir mitoz bölünme değil. Dikkat. Sadece burada da bir eşeysiz üreme var. Yani şöyle ki A, B, C, D, E. A, B, C, D. Evet bunlar. Bunlarda eşeysiz üreme var. Eşeysiz. Ama tohumla üremek nasıl bir üreme çeşididir? Eşeyli üreme çeşididir. Gördüğünüz gibi böyle bu denemenizin son sorusuna geldik. Tabloda X, Y, Z ifade maddelerinin bazı özellikleri verilmiştir. Hangisi kesin değildir diyor. Önce biraz büyütelim. Daha net gördük. Bakalım. Y maddesi organik bir madde olan vitamindir demiş. Acaba öyle midir? Bakalım Y maddesine. Burada. Şimdi Y maddesinin özellikleri şurası, doğru mu? Düzenleyicidir. Tamam. Hidroliz edilmez. Okey. Enzim yapısına katılır. Doğrudur. Depo edilme edilebilir demiş. Şimdi burada bunun e, vitamin olduğuna emin olamayız arkadaşlar. Burada X maddesi enzimin protein kısmıdır diyor. X'e bakalım. Düzenli hidroliz edelim. Burada biz enzimin protein kısmı olduğunu bilemeyiz diyeceğim ama hidroliz edilme var. Düzenleyici olma enzim yapısına, evet o zaman diyebiliriz. Tamam. Depoda edilemiyor. Tamam, şu anda oldu. <laughs> Doğrudur. Yani olabilir yüksek ihtimalle. Z maddesi karbonhidrattır demiş. Z'ye bakalım. Hidroliz edilebiliyor. Depo edilebiliyor. Ama arkadaşlar karbonhidrat olduğuna emin olamayız biz bunun. Belki de yağ, bilemiyorum. Kesin değil. bir ve üç kesin değil. Emin olamayız. Diğerleri kesindir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.